İyi günler arkadaşlar. Bugün 12 Ekim 2025 Pazar. Genel endekslerin bir değerlendirmesini yapacağız. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Önce dolar endeksinden başlıyoruz. Cuma akşamı itibariyle oldukça ciddi bir hareketlenme söz konusu oldu. Dolar endeksi 99'lara kadar çıktıktan sonra şu anda 98.85'lere kadar gelmiş durumda. Zaten daha önceden bu aralıkları biz sizinle beraber tespit etmiştik. Dolar yükselen bir trend üzerinde hareket ediyor ve bunun üzerinde kaldığı sürece de yükselmeye devam edecek. Şu anda kararsız bölge dediğimiz yerde. Yani buralar yön arayışının devam ettiği kısımlar. Bollinger Band'ın üst noktasına kadar dayanmıştı. Tekrar kanal içine girdi. Pazartesi günü açılışı takip edeceğiz ama buralar bizi çok fazla etkileyecek noktalar değil. Dolar endeksinin yükselmesiyle beraber piyasalarda ciddi endişeler de oluşmaya başladı. Şimdi bir de Amerikan 10 yıllıklarına bakalım. Burada faizler düşmeye devam ediyor. 4.05'lere kadar geriledi biliyorsunuz. Hedefimiz önce 4.02'ler. Buraya kadar geri çekilmesi son derece normal. RSI 50'yi geçemeyerek tekrar bir alım noktasına gelmek üzere. Buralar TLT yatırımcıları için izlenmesi gereken noktalar olduğunu düşünüyorum. Evet, biz ETF'leri incelediğimiz programımızı takip ederseniz orada TLT'nin de performansını takip edebilirsiniz. Hemen arkasından Euro dolar paritesine geçiyoruz. Euro dolar paritesinde doların değerlenmesiyle beraber bir geri çekilme söz konusu oldu ve burada çok güzel bir alım fırsatı vermiş durumda bizler için. RSI 35'lerden geri döndükten sonra tekrar yönünü yukarıya çevirmiş durumda. Alım sinyalini almış durumdayız. Bundan sonra değerlendirilebilir diye düşünüyoruz. Tabii RSI 50'yi geçmediği sürece yükselişin hızlanmasını beklemek yanlış olacaktır. Tekrar bir alım fırsatı daha verebilir. Biz 1.16 direncini geçeceğini tahmin ediyoruz bu hafta içinde. Bir de korku endeksine bakalım çünkü piyasaları oldukça ilgilendiren endekslerden bir tanesi ve görmüş olduğunuz gibi 21'ler seviyesine kadar çıkmış durumda. Buralar aslında endişe edilecek bölgeler. Biz 20'nin altını çok daha sağlıklı buluyoruz. Cuma günkü hareketten sonra çok ciddi bir yükseliş göstermişti. Bunun sebeplerini her yerde okuyorsunuz aşağı yukarı. Trump'ın Çin'e karşı söylemleri bu olaylara sebep oldu ama piyasa kendi bahanesini yaratır. Zaten her seferinde tekrarlıyoruz. Fiyatların yönünü kestirebilmek mümkün değil. Ne zaman ne olacağını bilemeyiz ki. Bununla ilgili de yakın zamanda bir video çekmiştim. Her şeye hazırlıklı olmalıyız diye. Evet, piyasada yön arayışı hala rayına oturmuş değil.
Bu da ciddi şekilde bir tedirginlik yaratıyor. Ama bizim sistemimiz şu an itibariyle saat gibi çalışıyor. Ona sadık kaldığınız sürece minimum zararlarla hareket etmeniz mümkün. Ve rekorlar kıran enstrümana geçiyoruz. Ons altına. Ons altın 4016'lar seviyesinde 4047 direncini geçemeyerek tekrar yönünü aşağıya çevirmiş durumda. Ama şu an için yükseliş trendimiz devam ediyor ve görmüş olduğunuz gibi artık 3. kanala da geçmiş durumda. Önünde açık bir alan var. Yükselmesi için güzel bir pozisyon yaratmış durumda kendisine ve RSI'ye baktığımız zaman artık o yüksek değerlerde söz konusu değil. Biraz rahatlamış durumda. Yani piyasayı soğutmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Buralar tekrar yükselebilmesi için güzel fırsatlar veriyormuş gibi duruyor. Evet, yönünü kestirmemiz mümkün değil ama bizim gördüğümüz kadarıyla şu an için önünde güzel bir alan söz konusu. Buraların tehlike bölgesi olduğunu söylemiştik sizlere ama borsa üzerinden altın yatırımı yapanlar için sorun olduğunu düşünmüyorum. Stop loss'lu çalıştıkları sürece buralar güvenli bölgeler diye adlandırabiliriz arkadaşlar. Kar realizasyonu için acele etmenize gerek yok. RSI 70'in altına inmeden de bu işlemi gerçekleştirmeyin. Gördüğünüz gibi epey bir süredir RSI 70'in üzerinde hareket ediyoruz ve bu da kazançlarımıza kazanç katıyor. Bu durum biraz daha sürebilir. Yani RSI 70'in üzerinde biraz daha hareket edebilir ama şu an için kendisine artık bir direnç oluşturmuş durumda. 4047 geçilmediği sürece de yatay bir seyir halinde yoluna devam edecektir diye bir düşüncemiz var. Bu hafta çok hareketli olacağını düşünmüyoruz altın tarafında. Hemen arkasından gümüşe geçiyoruz. Gümüşün performansı son hafta altından çok daha iyi oldu arkadaşlar. Orada da bir soğumaya ihtiyaç var. Bunu da yakın zamanda görebiliriz. Şu anda 51.82 gözüküyor önünde. Burayı bir direnç olarak görebilir ama bunu takip etmemizde fayda var. 51.82'lerden bir tepki alması son derece normal olacaktır. Hacimde de çok ciddi bir şişme olduğunu görebiliyoruz. Buralarda artık bir kar realizasyonuyla karşılaşmamız mümkün. Tabii piyasanın kar anlayışıyla bizim kar anlayışımız çok daha farklı olduğu için bu noktalarda acele etmemize gerek yok. Biz RSI sistemine göre sinyal almadan kar satışı yapmıyoruz arkadaşlar. Hemen arkasından petrole geçiyoruz. İsrail'de anlaşma söylentilerinin çıkmasından sonra piyasa biraz daha rahatlamış durumda. Bu da petrolü ciddi şekilde etkilemiş ve 66.09 direncini geçemeyerek tekrar 62.08'lere kadar geri çekildi. Buralarda bize bir alım fırsatı daha vermiş durumda.
Evet, şu anda petrol bize üçüncü kez alım fırsatı veriyor. Bu noktalar toplama bölgesi olarak düşünüyoruz. Ne zaman ne şekilde hareket edeceğini hiçbir enstrümanın bilemediğimiz için ki bunu cuma akşamı çok net bir şekilde görmüş oldunuz. Aynı şey petrol için de geçerli olabilir arkadaşlar. Ani tepkilerle yükselip ani tepkilerle düşme ihtimali de oldukça yüksek ki son mumu sizler de seyrediyorsunuz. Cuma kapanışı itibariyle çok ciddi bir düşüş yaşamış durumda. Ama dediğim gibi bizim sisteme sadık kaldığınız sürece bu operasyonları minimum derecede atlatabilirsiniz. Ve günün olayına geçiyoruz, Bitcoin'e. Bitcoin'de çok ciddi bir operasyon gerçekleştirildi. Ama bu bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Çünkü bu piyasalar zaten kaldıraçlı piyasalara yönelik bir operasyondu. Bunu her defasında söylüyoruz. Kaldıraçlı piyasalar çok emniyetli piyasalar değil arkadaşlar. Burayı gerçek amacıyla kullanmadığı için yatırımcılar çok güvenli olarak değerlendirmiyoruz maalesef. Evet, Cuma günü gerçekleştirilen operasyonla birlikte 107'lere kadar ki bu TradingView'de gösterilen olay 102'lere kadar düştüğü söyleniyor. Bu değişik borsalarda farklı göstergeler olabiliyor. Çünkü sadece iğne atmış vaziyette çok kısa bir sürede gerçekleşen bir olaydı ve hemen hemen bütün kaldıraçlı sistemleri patlattılar. Evet, ama bu bizim sistemimiz için çok geçerli değil. Görmüş olduğunuz gibi zaten 4 gün önce güzel bir kar realizasyonu yaptırmış, sonra da hızlı bir şekilde geri çekilme başlamış durumda. Şu an için bizim kuvvetli desteklerimizden bir tanesi 114'e kadar geri çekilmiş durumda ve burası görmüş olduğunuz gibi direnmeye ve savunmaya devam ediyor. Onun altında sadece kılçık dediğimiz hızlı bir hareket gerçekleşmiş durumda. Muhtemelen buralardan geri yükselebilir ama zaten son derece güzel bir yükseliş trendimiz var. Daha önce buraları defalarca test etti. Görmüş olduğunuz gibi buralar son derece kuvvetli destekler arkadaşlar ve bu yükseliş trendinden de şu anda destek almış ve yönünü yukarıya çevirmiş gibi. Aynı şekilde RSI'da da görmüş olduğunuz yükselen trendten dönmüş gibi duruyor. Buralar oldukça önemli. Pazar günü çok ciddi bir hareket olacağını zannetmiyorum ama pazartesi günü piyasalar daha hızlı ve daha hacimli hareket ettiği için yakından takip etmemiz gereken noktalar, yükselen trend kırılmadığı sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ve bundan sonra hareketlerin yukarı yönlü daha hızlı hareket etmesini bekliyorum normal şartlarda. Çünkü son derece cazip noktalara geldi. Muhtemelen bunu her yatırımcının yakalayabilmesi mümkün değil. Önceden hazırlık yapmış olanların bile yakalama şansı çok az. Çünkü hacimsiz bir işlemle aşağıya doğru inip sadece kaldıraçlı işlemlere yönelik bir hareket olduğu için normal yatırımcının buralarda bu fiyatlarda yakalayabilme şansı zaten çok zayıftı.
Yani kısaca burası bizleri çok ilgilendiren bir olay olmadı ama altcoin'ler gerçek anlamda etkilenmiş durumda. Zaten bunu her defasında söylüyorum. Biz momentumu yüksek olan yatırım araçlarını tercih etmeye çalışıyoruz. Bu da yatırımlarımızın daha sağlıklı yürüyebilmesi için. Eğitim videolarında da bahsettiğimiz gibi eğer risk iştahınız fazlaysa, ki ben buna açgözlülük diye adlandırıyorum, zarar görmeniz çok daha muhtemel arkadaşlar. Sürekli kazancı siz ana felsefe olarak benimsemeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Şu an için bile bizim sistemimizde görmüş olduğunuz gibi henüz bir alım fırsatı vermiş değil. RSI 43.64'lerde. Sisteme sadık kaldığınız sürece de kazanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ben bu hafta Bitcoin'in biraz daha güçlenerek yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Bunu da yakından takip edeceğiz. Ethereum'a geliyoruz. Ethereum tabi Bitcoin'e göre çok daha fazla etkilendi ve 3500'lere kadar geri çekilme yaşadı. Şu an için 3826'larda ama bu kuvvetli bir destek dediğimiz 3961'in altına sarkmış durumda. Bitcoin'in yönü yukarı olduğu sürece Ethereum'un da yönü yukarı olacaktır ki bize burada ikinci kez bir alım fırsatı verdi. Ethereum'a yatırım yapmayı düşünenler için bana göre uygun noktalar diye düşünüyorum ama henüz acele etmesinler. Biraz daha geri çekilme ihtimali olabilir. Zaten burada bir pozitif uyumsuzluk da oluşmuş durumda ama sinyali almadan, yani grafik yönünü yukarıya çevirmeden almamanızı önereceğim arkadaşlar. Hemen arkasından S&P 500'e geçiyoruz. Trump'ın söyleminden etkilenen endekslerden bir tanesi oldu ve cuma günkü kapanışı çok ciddi bir geri çekilmeyle yaşadı arkadaşlar. 6716'nın üzerindeydi. Yaklaşık 200 dolar civarında bir geri çekilme yaşayarak 6552'lere kadar geri çekilmiş durumda. Muhtemelen 6509'lara kadar bu geri çekilme devam edebilir. Şu an için alım fırsatı vermiş değil ama yakından takip etmenizde fayda var. Büyük düşüşten sonra ilk kez bir alım fırsatına bu kadar yaklaşmış durumda. 42.10'lar civarında. Hemen bu endeksin geçmişine bakmaya çalışalım ve ağırlıklı olarak görmüş olduğunuz gibi 39'lardan geri dönen bir yapısı var. Yani çok ciddi olaylar olmadığı sürece RSI 30'lar ya da 30'un altına pek indiği gözükmüyor. Genel itibariyle momentumun yüksek olduğu dönemlerde sizler de şahitsiniz.
39 ile 42 arasında bir geri dönüş yaşama ihtimali de var. O yüzden gözümüz kulağımız bu endekste olması lazım. Güzel bir alım fırsatı verirse değerlendirilmesinde fayda olacağını düşünüyorum. Epey bir süredir görmüş olduğunuz gibi bir alım fırsatıyla da karşılaşmamıştık. Muhtemelen aynı görüntüleri Nasdaq'ta da göreceğiz. Nasdaq grafiğini açıp baktığımız zaman oradaki geri çekilme daha sınırlı oldu. Tabii RSI'deki geri çekilmeden bahsediyorum. Şu anda 45.46'lara kadar geldi. Daha önce bu noktaları test etmişti 3 defa gördüğünüz gibi daha da altına sarkmadı. Bu da işte oldukça önemli bir nokta. Geçmişe bakmanın faydaları diyoruz. Bakın buralarda da benzer olayları yaşamış vaziyette 45 ve 46'lardan sürekli bir geri dönüş yaşamış. İstisnai bir durum yaparak risk almayı seven arkadaşlar varsa biz 46'na indiği zaman alımları gerçekleştiriyoruz ama Nasdaq özelinde görmüş olduğunuz gibi 44'ler 45'ler de bir alım noktası gibi gözüküyor. Belki kademenizi daha ufak tutarak ilk kademeleri 45 noktasına geldiği zaman ki aşağı yukarı 1 puanlık bir fark kaldı. Buralardan alınabilir. Ara sıra böyle sistemde ufak revizyonlar yapmak ama yatırım aracı özelinde bakın az önce S&P için söylediğimden daha farklı bir şey söylüyorum. Çünkü bu noktaları daha çok sık denemiş bir endeks var karşımızda. Evet, Nasdaq'ta da fiyatlar çok ciddi geri çekilmedi arkadaşlar. Önünde zaten 24.054 desteği var ki buraların kuvvetli destek olduğunu düşünüyorum ve buradan bir geri dönüş ihtimalinin de oldukça yüksek olacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu hafta içinde takip etmemizde fayda var. Ama Amerikan borsasına girmek istiyorsanız ve yatırım yapmak istiyorsanız en çok yaklaştığımız günlerden bir tanesi, fırsat vermiyor bir türlü diyen arkadaşlarımıza da buradan hatırlatmak istiyorum deyip Avrupa borsasının en kuvvetli borsalarından biri olan Alman borsası DAX'a geçiyoruz. Evet, Trump'ın söylemlerinden bu borsada etkilendi. Halbuki çok anlamlı bir hareket olmamasına rağmen dünya ekonomisi birbirine kilit şeklinde bağlandığı için etkilenmemesi de mümkün değildi. Yatırımcılar genel atmosferden son derece etkileniyorlar. Aynı tepkiyi bu borsada da gördük. Evet, bir Nasdaq bir S&P kadar olmasa da etkilenen borsalardan bir tanesi oldu. Bize çok güzel bir kar realizasyonuna hazırlanırken tekrar geri çekilmeye başladı. Ama şu anda kararsız bölgede. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Buralarda seyretmeye devam ediyoruz. Eğer düşüşler devam ederse alım fırsatını kovalarız ama ben çok fazla düşünmüyorum. Buradan tekrar bir yukarıya doğru bir geri dönüş bekliyorum arkadaşlar. Hemen Arkasından da bizim borsamıza geçiyoruz. Bizim borsamız hakkındaki düşüncelerimi beni yakından takip eden arkadaşlar son derece iyi bilir. Yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendiriyorum. Her seferinde de bunu söylüyorum. Çünkü kendi dinamikleriyle hareket etmeyen bir borsamız var. Yani artık en azından şimdilik kendi dinamikleriyle hareket etmiyor ve bu sistem oturuncaya kadar, eskiye dönüş gerçekleşinceye kadar da yeni alımlar yapmayacağımı her seferinde tekrarlıyorum. Evet, şu an için RSI 42.33'lerde bir kez daha bir alım fırsatı vermeye hazırlanıyor. Artık bu yükseliş trendinin hiçbir anlamı kalmadı. Bunu kaldırabiliriz. Çünkü şu anda hareketlerini düşüş trendine göre yapıyor. Bunu kırıp geçemediği sürece de yükseliş trendini beklemenin çok fazla bir anlamı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu geri çekilme 10.588'lere kadar ilk etapta gerçekleşebilir. Burası kuvvetli bir destek ama eğer bu desteğe bir şey olursa hemen altında 10.278 var. Burası daha da kuvvetli bir destek olduğunu hep beraber yaşayarak göreceğiz. Eğer 10.588'den dönmezse 10.278'den bir geri dönüş bekliyorum. Tabii bu tamamen teknik göstergelere göre yapmış olduğumuz yorumlar. Ama bazen borsalar teknik falan dinlemiyorlar. Bunu cuma günü çok net bir şekilde de yaşadık. Teknikle alakası olmayan hareketler anında gerçekleşebiliyor. Biz sistemimizin kuralları neyse ona uyma durumundayız. Eğer Türk borsasına yatırım yapmayı göze aldıysanız ve bu konuyu hayata geçirdiyseniz ve bizim sistemimizi de takip ediyorsanız alım fırsatı verdiği zaman ikinci kademe alımları gerçekleştirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, serin kanlı olmakta fayda var. Çalkantılı bir dönemden geçiyoruz. Piyasaların yönü genel itibariyle yukarısıymış gibi gözükse de, her şey pozitifmiş gibi gözükse de böyle ani olaylar, ani siyasi açıklamalar maalesef piyasaları anlık etkileyebiliyor. Bunlar da güzel fırsatlar yaratıyor. Bu fırsatları değerlendirdiğimiz zaman kazanca dönüyor. Değerlendiremediğimiz zaman maalesef oturup seyretme durumunda kalabiliyoruz. Bunun için de tamamen rahat ve serin kanlı olmamız lazım. Ama epey bir süredir söylediğim, özellikle Ağustos ayından sonra sıklıkla tekrarladığım ve videolarımın başlığından da anlaşılacağı gibi çok daha seçici olmamız gerekiyor. Bu dönemde bilinen, tanıdığımız enstrümanlara yatırım yapmak çok daha sağlıklı. Tanınmamış, güveni henüz sağlayamamış şirketlere yatırım yapmak, oralarda kazanç bekleme dönemi değil maalesef. Bildiğimiz, hareketlerinden emin olduğumuz hisse senetlerine, ETF'lere yatırım yapmak ya da kriptolar olsun, değerli metaller olsun, sürpriz arayışlara girmeden bildiğimiz yöntemlerle yatırımlarımızı şekillendirmek en sağlıklısı olacaktır. Bu dönem riskli yatırım yapma dönemi değil arkadaşlar. Evet, piyasada risk iştahı çok fazla. Gün geçtikçe de bu iştah artıyor. Çünkü faizlerin ineceği neredeyse kesin. Piyasaya para basmaya başladı hükümetler. Bu da piyasalardaki para bolluğunu arttıracağı için risk iştahının artması son derece normal ama maalesef siyasi anlamda çok dengesiz bir dönemden geçiyoruz. En ufak bir açıklama bile mantık aramadan piyasaları ciddi şekilde etkileyebiliyor. O yüzden sizler kendinizi sağlama almanızda fayda var. Kesinlikle iki tane şeye dikkat etmeniz lazım. Sadece güvendiğiniz varlıklara yatırım yapın ve stop loss'suz hareket etmeyin arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat, huzurla kalın. Bol kazançlar.